Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanı Erdoğan, egemen güçlerin Afganistan'daki taşeronluğunu kapmak için çok kararlı görünüyor. Bizim hukukumuza göre Taliban hala terörist bir örgüt. Son 20 yıldır Taliban'a karşı kurulan koalisyonda yer alan, Taliban'ı terör örgütü ilan eden, Taliban liderlerinin mal varlığına el koymak için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden yasalar çıkaran Erdoğan'ın teröristlerle şimdi el sıkışmak için gösterdiği heyecan neyin nesi? Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Erdoğan sokakta infaz yapan kadınları köle eden Taliban ile temas kurabilmek için çırpınıyor. Birbirimizi anlarız. Taliban'ın inancıyla alakalı ters bir yanımız yok. Liderleriyle görüşebilirim diyebiliyor. Türkiye'nin Afganistan'daki askeri varlığı yeni yönetimin uluslararası alanda elini güçlendirir diyerek Taliban'ı meşrulaştırmaya kalkıyor. Allah aşkına, size Taliban'ı meşrulaştırma görevini kim verdi? Askerimiz Taliban'a destek için orada olacaksa acaba kime karşı olacak? Sizi bir kere daha uyarıyoruz. Yanlış yapıyorsunuz. Size düşen Afganistan'da taraf olmak değildir. Taliban şakşakçılığından fayda gelmez. Türkiye tüm Afgan halkını kucaklamalıdır. Ancak o zaman sorunun çözümüne katkımız olur. Erdoğan hem milletimizin aklıyla alay ediyor hem de Taliban'ın gadrine ve zulmüne uğramış tüm Afganların kalbini kırıyor. 648 askerimiz hala Afganistan'da. Türkiye Büyük Millet Meclisi NATO görevi kapsamında Mehmetçiğimizin Afganistan'a gitmesine izin vermişti. NATO'nun buradaki görevi 1 Eylül'de resmen bitiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hükümete verdiği izin de 1 Eylül'de fiilen sona eriyor. Taliban da 1 Eylül'e kadar askerlerinizi çekin diyor. Artık daha fazla oyalanmayın. 648 askerimizi ülkemize sağ salim geri getirin. Aksi halde Mehmetçiğimizin burnu kanarsa sorumlusu siz olacaksınız.